Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Yeni bir programda beraberiz yine. Mehmet Bey'den yine 30'lara dönük demokrasi denemesine, çok partili hayata geçiş sürecine dair bilgiler alıyoruz. Latife Hanım'dan kaynaklı olmak üzere. Şimdi en son programda bu çok partili hayata geçişte bir demokrasi denemesi dedik. Yeni kurulan partiye mevcut partiden aktarımların olduğunu, geçişlerin olduğunu ama benim gördüğüm kadarıyla, okuduğum kadarıyla da bir takım geri dönüşler var.
Evet.
Yani bir süre sonra orada pek barınamadıkları veya barınmak istemedikleri, bilemiyorum artık. Geri dönüşler var. Bu geçişler öncelikle, daha doğrusu öncelikle bu demokrasi denemesi, çok partili hayata geçiş tabii miydi, suni miydi? Bu geçişler yönlendirme sonucu mu gerçekleşti yoksa tabii geçişler oldu, hakikaten barınamadı mı insanlar? Ne oldu? Latife Hanım ne diyor bu konuda?
Şimdi evet. Evet şöyle, yani ülkede çok büyük bir kurumlaşamayan düşünsel muhalefet olduğu için bunun zorunlu olduğunu, yani bir nevi emniyet supabı gibi Mustafa Kemal'in gördüğünü düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten dünyanın gittiği noktada da 1930'a girerken Amerika ekonomik krizden sonra, büyük buhrandan sonra böyle bir rahatlatma, en azından kurumsal rahatlatmanın Atatürk açısından bu halkın gazını tabiri caizse almak konusunda düşünüldüğünü söyleyebiliriz.
Yani zorunlu bir geçiş vardı.
Zorunluluk vardı, evet. Ama dediğim gibi bunun kendine yakın bir tarafından yapılmasını istiyordu. Paris Büyükelçiliği de yapmış olan Fethi Bey'den daha iyisini düşünemedi. Yani çünkü o son derece modern, karısı da son derece modern Galibe Hanım. O da bir büyükelçi kızıydı, diplomat kızıydı Galibe Hanım da. Ve Paris ortamı içinde yoğrulmuşlardı. Onlardan bu konuda yardım alabileceğini umdu. Şimdi burada Fethi Bey ve Galibe Hanım'ın kendisine yaptığı ziyaretleri bahsediyor gün be gün.
Evet.
Ve onlar diyorlar ki senin de bir şekilde bu siyasi hayat içinde yer alacağını umuyoruz diyorlar Latife teyzeme.
Latife Hanım'a.
Evet. Fakat Latife Hanım bunu reddediyor Latife teyzem ve diyor ki evet diyor, Ankara kulislerinin diyor tozunu yuttuktan sonra bu iptiladan kurtulmak çok zordur. Ama diyor ben diyor böyle bir şeye girmem diyor. Çünkü diyor onun düşüncelerini biliyorum diyor Mustafa Kemal'in.
Yani bu da Mustafa Kemal'in aslında gerçekten bir demokrasi düşünmediğini, sadece dikensiz gül bahçesi istediğini, yani şartlar gereği, yani olsun hani dostlar alışverişte görsün olarak bunu algılıyor Latife teyzem.
Şartlar gereği öyle davranmak.
Şimdi burada belirttiğim bir şey vardı benim. Bu dönemde Latife teyzemle Mustafa Kemal'in yeniden evlenmesi gündeme geliyor.
Bir ara evet öyle bir şey söylemiştiniz. Evet.
Evet ve Galibe Hanım bunu özellikle belirtiyor. Diyor ki ben bunu çok istiyorum diyor burada.
Geri dönüş.
Evet. Çünkü istedikleri Mustafa Kemal'in istifa edip bir dönem tarafsız kaldıktan sonra Reis-i Cumhurluk'tan da istifa edip çiftliğine çekilmesi. Böylece yeni Reis-i Cumhur'a ve yeni partilere, yeni liderlere yolun açılması. Yani gerçek bir demokrasi gibi. Fakat Latife Hanım bunun olmayacağını biliyor. Zaten bu yani Ankara kulisleri meselesi de tozunu yuttuktan sonra yani bu mümkün değil diyor. Ve diyor ki ben diyor bunu diyor 4 sene çok ağladım. O defteri kapattım. Yeniden düşünmüyorum. Bir çocuk olmayacaksa, bir ailenin sıcaklığı olmayacaksa bu zorluğu yeniden taşımanın hiçbir anlamı yok diyor. Ve bu teklif bu şekilde reddediliyor. Yani belki hata etti. Yani belki gerçekten Mustafa Kemal evet istiyor.
Mustafa Kemal istiyor muydu?
Ama ve lakin onun bu fikirlerinden vazgeçip de çiftliğe kapanmayacağını biliyor. Yani Mustafa Kemal bir George Washington değil. George Washington, yani bu aslında bahsedilen olay George Washington'ın yaptığı olay. O bir dönem sonra başkanlığı ikinci defa devam etmiyor.
Ara veriyor.
Ara da vermiyor. Direkt çiftliğine geri çekiliyor. John Adams geçiyor. Ve o devam.
Ama Mustafa Kemal'in öyle bir niyeti yok.
Ama Mustafa Kemal öyle biri değil. Yani Mustafa Kemal tek...
Latife, ya daha doğrusu burada Latife Hanım'ın istediğiyle Mustafa Kemal'in düşündüğü çok farklı şeyler.
Evet ve burada da belirtiyor Latife teyzem bunu. Yani o diyor bunu diyor yapmaz.
Yapmaz.
Yapmaz diyor. Bunu Vasıf Çınar'la olan konuşmada da yapıyor. Vasıf Çınar da ona diyor ki, yani geldiği zaman hatta böyle biraz nasıl paşa diyor. Diyor ki paşayı biraz diyor kaybetmiştik diyor bu dönemlerde. Yani büyük ihtimalle içkisinden bahsediyor. Fakat diyor şimdi diyor bizimle beraberdir ve çok daha iyidir diyor. Geçen diyor çiftliğe beraber gittik diyor Vasıf Çınar. O diyor ne zeka ya Rabbim diyor. Benim de diyor geçmemi istedi diyor serbest fırkaya. Fakat diyor ben reddettim diyor ve müsaade ederse diyor parti içinde kalıp muhalefeti, parti içi muhalefeti sürdürmek istediğimi söyledim diyor. Bana çok kızdı, bağırdı diyor. Fakat diyor ertesi sabah diyor kalktığımızda diyor aferin çocuk iyi düşündün dedi diyor. Ben de dedim ki paşam lütfen bizim zekamızla oynamayın dedim diyor.
O da bana dedi ki diyor, çocuk zeka oynamak ve geliştirilmek içindir. Bunun üzerine Latife teyzem diyor ki evet diyor, onun zekası böyle anlar için çalışan bir makinedir.
Evet.
Yani burada görüldüğü üzere Mustafa Kemal yani bir muhalefet partisinin olmasını desteklediği kadar bir şekilde İsmet Paşa'ya muhalefet edebilecek birilerinin de kalması konusunda sonunda ikna edilmiş gözüküyor partide. Ama ve lakin tabii burada Mustafa Kemal'e bakışı Latife teyzemin çok ilginç. Yani onun zekası böyle anlar için çalışan bir makinadır diyor.
Önemli, evet.
Yani böyle bir zeka sahibi bir kişiden bahsediliyor ve bunu boşadığı eski karısı ona söylüyor, onun için söylüyor.
Söyleyebiliyor.
Fakat Vasıf Bey'le olan konuşmalarında yazılanlardan ortaya çıkan şu ki neticenin böyle olacağını zaten biliyorduk diyor.
Baştan biraz belli, biraz kurgusal.
Baştan beri. Çünkü o sırada İzmir'de olaylar oluyor. Meşhur İzmir mitingi, Serbest Fırka'nın İzmir mitingi meydana geliyor. Ve bu olayda olaylar çıkıyor. Hatta bir kişi maalesef öldürülüyor açılan ateş sonucunda. Olay çıkıyor. Hatta Latife teyzemin burada bravo hemşehrilerime dediği bir olay bu.
Nedir o?
Yani işte bu olay. Yani bu İzmir mitingi. Onun etrafında, Fethi Bey'in etrafında kenetlenmesi, muhalefet, yani İzmir enteresan şekilde Fethi Bey'in etrafında İsmet Paşa'ya karşı kenetleniyor.
Ha, şey.
Yani bugünkü duruma bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi açısından ne kadar farklı bir durum olduğunu görüyoruz o zaman. Tabii bunun İzmir ve havarisinin belki bürokrasiden ziyade tarım kültürü olmasından da kaynaklanan bir yapısı var o dönem için. Yani sanayileşmenin henüz olmadığı, yani sonuçta tarım ürünlerinin ihracat edildiği bir liman.
Hı hı. Zeytin, daha çok zeytincilik vesaire.
Evet tabii. Dolayısıyla orada bu tarım politikalarıyla ilgili demek ki bazı sıkıntıların ülkede çok ciddi olduğu görülüyor. Ve bu olaylarda muhteşem bir konuşma yaptığını ve çok iyi yatıştırdığını kalabalığı, galeyana gelenleri Fethi Bey'in, Latife teyzem düşünüyor ve hem Fethi Bey'i tebrik ediyor yazısında hem diyor ki bravo hemşerilerime diyor. Fakat tahmin ediyorum 15 Ağustos'ta herhalde ya da tam günü bilemeyeceğim ama burada var. Makbule Hanım geliyor. Aa, evet şurada. 19 Ağustos değil mi?
Eylül.
19 Eylül mü? 1930 evet. Makbule Hanım.
Makbule Hanımefendi diyor. Makbule Hanım geliyor ve saat 4.30'da telefon ediyor. Yani randevu saat 4.30'da köşke gelmek üzere ve hasbihal ediyorlar. Bu da Mustafa Kemal'in etrafındaki kişilerin, yani kız kardeşinin dahi görüşmediği konusundaki, Latife teyzemle görüşmediği konusundaki yanlış anlamalara belki bir cevap verir. Makbule Hanım ziyaretine geliyor. Yani ve orada da İzmir olaylarını görüşüyorlar ve Makbule Hanım bahsettiğim gibi Atatürk tarafından serbest fırkaya veriliyor. Kendisi istifa etmediği için. Ama Ankara etrafında oy toplarken, oy için gezilere çıktığında vergileri indireceğiz. Bazı vergileri de toptan kaldıracağız diyor.
Hı hı.
Ki yani daha liberal ekonomi çizgisinde serbest fırkanın ekonomi politikası. Fakat bunun üzerine Mustafa Kemal Makbule Hanım'ı çağırıyor, diyor ki vergisiz devlet mi olurmuş? Sen ne söylediğinin farkında mısın diyor. Ve onu trene koyduğu gibi İstanbul'a postalıyor ve seçim gezilerine çıkmayı yasaklıyor. Ve İstanbul'da bunun üzerine Makbule Hanım Latife teyzemi ziyarete geliyor. Bu çok önemli bir nokta çünkü burada ilk önce Latife teyzem diyor ki sizinle diyor başka yerlerde de sizden bahsettim diyor. Yani sizi diyor çok severim, çok şey yaparım. Yani gönlümde ayrı bir yeriniz vardır diyor ve biz üç baştık Ankara'da diyor.
Aslında Makbule Hanım'ı biraz incelemek üzerinde durmak gerekiyor gibi. Yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında seçim mitinglerine çıkabilen bir bayandan bahsediyoruz.
Evet, evet.
Bugün kaç yıl sonra biz bunu yapabiliyoruz?
Çok sonra, çok sonra.
Çok sonra, yani aradan bir yarım asır geçti neredeyse.
Ama şunu da söylemem gerekiyor.
Yani
Kocasıyla beraber hep bir yerlere bir şeyler <laughs> imzalatan bir yapısı da var.
işte hayır, o artısı eksisiyle.
Yani bu konuda hatta şey o kadar güzel söylemiş ki Falih Rıfkı Atay'ın bir lafı var.
Hı hı.
Diyor ki yani diyor böyle diyor anları diyor Mustafa Mecdi Boysan çok iyi bilirdi Atatürk'ün hüzünlü olduğu, kızgın olduğu, sevinçli olduğu anları. Ona göre hep tayinler, teşvikler ona göre imzalanırdı diyor.
Ya ben genel anlamda söylüyorum. Artısıyla, artısıyla.
Ama yani bunu tabii Makbule Hanım'ın karakteri olarak yönelik bir şey söylemiyorum. Yani onu Mustafa Mecdi Boysan için söylüyorum.
Anladım. Artısı eksisiyle, olumlu olumsuz yönleriyle.
Ama Murat Bardakçı'nın kitabında da yeni çıkarttığı bir kitap var. Belgelerle Latife Hanım diye. Orada bir belge var mesela. Boşanmadan hemen sonra, yani talaktan hemen sonra para istiyor Makbule Hanım mesela.
Hı hı.
Yani <laughs> o belgeye göre annelerinin hayratı için, bir çeşme için. Neyse yani.
Mustafa Kemal mirasını Makbule Hanım'a bırakmıyor.
Bırakmadığı iddia ediliyor ama Makbule Hanım buna itiraz ediyor. Bana her şeyi bırakacağını söylemişti. Birdenbire partide nereden çıktı diyor. Dava açacağını söylüyor ama o dava hiçbir zaman olmuyor.
Olmuyor tabii.
Olmuyor, evet.
Ama neticede bırakmamış da oluyor. Yani neticede.
Yani bırakmamış da oluyor ama Makbule Hanım buna itiraz ediyor.
Yani bir takım şeyler var ama.
Yani her yerde, her şeyde.
Yani sanki
Ama yani dava olmuyor.
iki farklı şey var.
Evet. Evet, iki farklı ama zaten son döneminde Makbule Hanım'ın lafı var. Diyor ki beni yanına koymuyorlar diyor.
Sokmuyor.
Görüştürmüyorlar diyor. Yani son döneminde
Aslında bir ara onu konuşalım arzu ederim. Yani Makbule Hanım'ın,
evet yani Atatürk'ü bir
çünkü Makbule Hanım sıradan bir
enterne derler ona, enterne edilmiş, kuşatma altına alınmış halde son zaman ve buradan Makbule Hanım da büyük zarar görüyor.
kuşatılmış. Yani Makbule Hanım sıradan bir bayan değil, kadın değil.
Hayır değil.
Siyasetin içinde olan, girmeye çalışan,
Tabii tabii siyasetin içinde olan, evet ve seçim gezilerine çıkan ve ciddi bir ekonomi politikası, yani vergileri indirmek, vergilerde indirim yapmak, bazı vergileri kaldırmak, yani bu o partinin ekonomi politikasını savunmak ve benimsemekle alakalı ama kocası düşünüldüğünde bahsettiğim, kocası düşünüldüğünde liberal kapitalist ekonomi modellemelerine çok uygun bir yapı Makbule Hanım'ın yapısı.
çıkan, kendine göre görüşleri var. Hı hı. Yani üzerinde durulması gereken bir.
Üzerine durulması gereken bir yapı. Yani bugün gördüğümüz ve uzaktan baktığımız gibi değil bu karakterler. Biz onları çok fotokopi görüyoruz.
Çok tanımıyoruz. Evet, yani basma kalıp kesinlikle.
Üç boyutlu görmüyoruz, basma kalıp görüyoruz dediğiniz gibi.
Yani inşallah onu bir başka programda konuşmak isterim, arzu ederim.
Tabii. Elbette.
Çünkü üzerinde çok durulmayan ve konuşulmayan ama Mustafa Kemal'i de etkilemeye çalışan, yakın olmaya çalışan veya en azından bir şeyler yapmaya çalışan bir isim.
Evet ama Mustafa Kemal de şunu söylermiş ona. Yani hani annemden emin olmasam senin başkasının çocuğu olduğunu düşünürdüm.
Yani farklı, karakterler farklı diye.
<laughs> Çok farklı.
Peki, bir programımızı daha burada nokta koyalım müsaadenizle.
Tamam.
Değerli izleyiciler, bir başka programda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.